Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda Windows 10'da şifre kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken başlat düğmesine basmak, oradan ayarlar düğmesine tıklamak. Böyle bir ekranla karşılaşacaksınız bu işlemleri yaptıktan sonra. Buradan hesaplara tıklıyoruz ve sol tarafta oturum açma seçenekleri var. Buna da bir kere tıklıyoruz. Ardından böyle bir ekran gelecek. Bu bilgisayarda parola var. O yüzden ben parolaya tıklıyorum. Ve ardından değiştir butonu çıktı zaten. Değiştir butonundan yapacağız bu işlemleri. Şu anki mevcut olan parolayı giriyorsunuz ve girdikten sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Parolayı değiştirmek istiyorsanız burayı doldurabilirsiniz veya kaldırmak istiyorsanız boş bırakın, sonrakiye basın ve bundan sonra bilgisayarda parola olmayacak. İsterseniz bir deneyelim. Bilgisayarı kilitliyorum şu an ve bakalım bizden parola isteyecek mi? Ve gördüğünüz gibi hiçbir parola istemeden, şifre istemeden bilgisayarı açtık. Eğer fikrinizi değiştirip de tekrardan parola eklemek isterseniz buradan ekle tuşuna basıp işlemleri yaparak parola ekleyebilirsiniz. Windows 10 parola değiştirme işlemi bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.